NeuroVision AI Tech, araçların dış dünya ile iletişimini sağlayan VehicleVision çözümüyle dünyanın en büyük çip üreticisi Nvidia ile partnerlik anlaşması imzaladı. Şirketin kurucusu Zülal Tannur, bu ortaklıkla uluslararası pazardan 2 milyar doların üzerinde pay almayı hedeflediklerini belirtti. Yapay zeka ile yıldızı parlayan Nvidia, 23 yaşındaki Türk girişimci Zülal Tannur'un şirketleri NeuroVision AI Tech ve From Your Eyes ile işbirliğine gitti. CES 2025'te yapılan görüşmeler sonrası Nvidia Türk girişime ortaklık sinyali verdi. Eğer gerçekleşirse, yapay zeka devinin Türkiye'de yatırım yaptığı ilk girişim, otonom ve akıllı araçların görsel algısını güçlendiren VehicleVision olacak. Nvidia ile kurdukları ortaklığı değerlendiren Tannur, yalnızca insanlara değil, cihazlara da görme teknolojileri sunduklarını belirtti. Bir yılda 20 milyondan fazla görsel veri toplayan şirket, 1500'ün üzerinde sınıf içeren bu verilerle doğruluk oranını %98.03 seviyesine çıkardı. 4 milisaniye işlem hızıyla benzerlerinden 2 kat daha hızlı çalışarak 865 farklı rengi ayırt edebiliyor. Nvidia işbirliğiyle küresel pazarda büyüme ve satış stratejilerini güçlendirmeyi hedefleyen Tannur, 430 milyar dolarlık pazardan kısa vadede 2 milyar 150 milyon dolarlık pay hedeflediklerini söyledi. Ar-Ge çalışmalarını Türkiye'de sürdüreceklerini vurgulayan genç girişimci, bu büyümenin ülkeye yatırım olarak geri döneceğini belirtti. VehicleVision çözümleri, Türkiye'nin yerli otomobil girişimi TOGG'da da kullanılacak. Tannur, bu teknolojinin dünyada bir ilk olduğunu ve TOGG'un kendilerine güvenerek ilk yatırım yapan akıllı araç üreticisi olduğunu söyledi. Çözümü gerçek bir araçta geliştirerek pazara önemli bir adım attıklarını ifade etti. Zülal Tannur, Kuzey Kıbrıs'ta %5 görme oranıyla dünyaya geldi ve 4,5 yaşında bilgisayar kullanmaya başladı. Ortaokul ve lisede teknoloji projeleri yürüten Tannur, görme engellilere yönelik WeWalk ve Seeing AI uygulamalarında görev aldı. 2020'de Microsoft'un engelleri aşan kadın lideri seçildi. Boğaziçi Üniversitesi'nde eğitimine devam ederken, 2022'de From Your Eyes'ı kurarak Microsoft Imagine Cup'ta dünya birinciliği kazandı. ABD'de kurduğu NeuroVision AI Tech ilk ayında Microsoft'un satış ortağı oldu. VehicleVision, araçların dış dünyayla etkileşimini biyolojik görüşe en yakın şekilde gerçekleştirerek iç ve dış kameraları entegre biçimde kullanıyor. Sistem, görüntüleri analiz ederek sürücü ve yolculara insansı cümlelerle geri bildirim veriyor. Inception programı ise Nvidia'nın yapay zeka girişimlerine destek sağladığı hızlandırma programı. Tannur, bu program sayesinde Nvidia'nın ekosistemindeki yatırımcılar ve kaynaklara doğrudan erişim kazandıklarını belirtti. Özellikle Kuzey Avrupa, EMEA ve Kuzey Amerika pazarlarında büyümeyi hedefleyen NeuroVision AI Tech, Nvidia ve Microsoft'la yoluna devam edecek.